altmış yıl kadar önce dünya tarihi eşsiz benzersiz bir deneye şahit oldu. on altı yaşındaki bir genç uykuya karşı direndi ve bu direnişin sonuçları herkesi şaşkına çevirdi. Ama asıl sürpriz deney bittikten çok daha sonra kendini gösterecekti. Randy Gardner bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Amerika'da dünyaya geldi. Gardner ailesinin en büyük evladı Randy'ydi. Randy'yi dünyaya tanıtan özelliği ise uzun süre uyumadan durabilmesiydi. Uyku kendisi için temel bir ihtiyaç olmaktan çıkmıştı. on beş yaşındayken bu garip özelliğini doktorlara anlattı. Günlerce uyuma gereksinimi duymadan ayakta kalabildiğini söyledi. Doktorlar böyle bir şey mümkün olmayacağını düşünüyorlardı. Bunu kanıtlaması için bilimsel bir teklif sundular. Bu iddiasını uzman bir hekimin denetiminde yap, bu sayede tıp dünyasına bir katkı sağlamış olursun dendi. bin dokuz yüz altmış dört yılında henüz on altı yaşındayken San Diego'da bir liseye gidiyordu. Ailesi bu rekor denemesine pek sıcak bakmıyordu. Ray ise bu rekor denemesini kendini gösterme fırsatı olarak görmekteydi. Benzer bir deney yakın bir zaman önce on beş kedi üzerinde yapılmış ve deney ekibi çok kötü bir tabloyla karşı karşıya kalmıştı. Kediler deney sonrasında anormal davranışlar sergilemiş ve günler sonra bile eski hallerine dönememişlerdi. Aynı sene Randy yanına üç arkadaşını aldı ve bir fuarın bilim projesi yarışmasına katıldı. Bu yarışma sayesinde bilim adamları uykusuzluk sonrasında ortaya çıkan semptomları gözleme şansı yakalayacaktı. Eğer ki rekoru kırmayı başarırsa Randy ve arkadaşlarına ödül verilecekti. Rekor denemesi doktor önderliğinde yapıldı. Yarışma sırasında Randy'nin sağlık durumu doktorlar tarafından belli periyotlarla kontrol edildi. Randy'nin sınıf arkadaşları Bruce ve Joe da bu rekor denemesi için günlük yazdılar. Randy ilk günlerde hiçbir sıkıntı yaşamadı. Gayet sağlıklıydı. Kısa bir zaman sonra ruh halinde bazı değişiklikler meydana geldi. Fakat bu durumda çok ciddi bir sorun teşkil etmiyordu. İkinci güne gelindiğinde konuşmalarında bazı sorunlar olduğu gözlemlendi. Ama bunlar ufak problemlerdi. Görüşme için herhangi bir engel teşkil etmiyorlardı. Üçüncü günde mide bulantıları yaşadı ama mandalina ve portakal yediğinde mide bulantısı geçtiği gözlemlendi. Onu sürekli mandalina ve portakal yedirdiler. John Ross dördüncü günden sonra akıl sağlığında belirli bir bozulma gördüğünü söyledi. Aynı zamanda davranışlarında da bazı gariplikler vardı. Ray zamanla daha karamsar bir karaktere bürünmüştü. Konsantrasyon sorunları yaşadı. Aynı zamanda kısa süre hafıza sorunları da gözükmekteydi. Beşinci günde bazı nesneleri tanımakta zorlanıyordu. Daha sonra çok ilginç bir gelişme yaşandı. Randy'nin koku alma etkisinde ilerlemelerin olduğu görüldü. Sürekli isimler veremediği kokular alıyordu. Deney ekibine sebepsizce bana bunları koklatmayın artık bıktım demeye başladı.
Altıncı günde uykusuzluğu artık zorlandığı görüldü. Kendisi bu rekoru kırmaya yemin etmiş gibiydi. Ne olursa olsun devam edeceğini söylüyordu. Aynı gün kendisini spora verdi ve düzenli olarak basketbol oynadı. Birinci hafta sona erdiğinde yardım almadan yemek yiyemez bir hale geldi. Dokuzuncu günde hafıza problemleri biraz daha arttı. Doktorlar bu evrede deneyi durdurma fikrini ortaya attılar ve ne düşündüğünü sordular. İyi olduğunu, deneyin devam edeceğini söyledi. Onuncu güne gelindiğinde sınıf arkadaşı Joe'yu langırtta yenebiliyor, sorulan sorulara cevap verebiliyordu. Ama bazı isimleri hatırlamakta zorluk çekmekteydi. on birinci günde öğrenciden çıkarma işlemi yapması istendi. Bu konuda başarılı oldu. Daha sonra geriye doğru sayması istendi. Yüzden başlayarak yedişer yedişer geriye doğru sayması gerekiyordu. Randy doksan üç, seksen altı, yetmiş dokuz diyerek altmış beşe kadar geldi. Fakat o an durdu. Rene neden durduğunu sorulduğunda ne yaptığını ve neden yaptığını hatırlayamadığını söyledi. Aslında her şeye rağmen beklenilen seviyenin çok üzerindeydi. Rekor denemesini yürüten ekip böyle bir sonuçla karşılaşmayı beklemiyordu. Ama en önemli detayı deneyin sonunda ortaya çıkacaktı. O tarihlerde bu deney rekor denemesi karışımı eylemi bitirdikten sonra nasıl bir durumda olacağı merak konusuydu. Randy deney sırasında günde üç öğün yemek yerdi. Her hareketi, tepkisi ve ağzından çıkan her cümle an ve an kayıt altına alındı. on birinci günde bir basın toplantısı düzenledi. Basın mensuplarına şunları söylüyordu. Aslında bu deneyle sadece kendimi kanıtlamış oluyorum. Uyumadan da sağlıklı bir yaşam sürmenin mümkün olduğunu gösteriyorum. Bu rekoru kırabilirim. Rekor denemesinden sonra daha da olumsuz bir senaryoyla karşılaşacağımı düşünmüyorum. Bu alandaki rekor iki yüz altmış saat ile kırılmıştı. Rekorun sahibi bir kişi olan Tom, Randy'nin Tom'un rekorunu dört saat geliştirerek yeni rekortmen olmasını bekliyordu. Tam on bir gün yirmi beş dakika uyumadan ayakta kalabildi. Ama bu rekor onun rekorlar kitabına girmesini sağlayamadı. Çünkü bunun gibi insan sağlığını tehlikeye sokan rekor yarışmaları dışı bırakılmıştı. on birinci güne gelindiğinde aslında tükenmek üzereydi. Rekor denemesinin bittiğini açıklar açıklamaz hemen bir hastaneye yatırıldı. on bir gün sonra ilk kez başını yastığa dayadı ve tam on dört saat kırk dakika uyudu. Sonraki gün sekiz saat kırk dakikada uyandı ve akşam yedi buçuğa kadar uyanık kaldı. Yeniden başını yastığa koyduğunda bir buçuk saat kadar uyuyamadı. Kalktığında her şey normal gözüküyordu. Gözle görülebilen hiçbir sağlık sorunu yoktu. İnsanlar Randy'nin uykuyu yendiğini düşünüyorlardı. Randy sayesinde bilim insanları uykusuzluğun getirdiği sorunları gözlemlediler. Bazı kaynaklar Randy'nin daha sonra rekorlar kitabına girdiğini iddia etmekte. Ama kesin bir kanıt yok. Randy deneyden sonra bir sene boyunca hiçbir sorun yaşamadı. Zamanla eski haline döndü, hayatı normal bir şekilde devam etti. Ama bir süre sonra bazı problemler yavaş yavaş boy gösterdi. Öncelikle artık normal bir insan gibi uyuyamıyordu. Günde sekiz saat uyuyan derin uyku süresi her geçen gün azalmıştı. Uzun bir süre sonra günde iki saatlik uyku ile yetindi. Baş dönmesi ve yorgunluk gibi sorunlarla boğuştu.
O dönemler için intiharı bile düşündüğüm anlar oldu diyordu. Ama seneler sonra uyuma özelliğini yeniden kazandı. iki bin on dörtte katıldığı bir programda artık altı saat kadar uyuyabildiğini, yarım asır önce yaptığı rekor denemesinin tam bir aptallık olduğunu söyledi. Eğer elli beş sene önceye gidebilseydim asla böyle bir şey yapmazdım dedi. Şimdiye göre hayattaki en önemli üç şey su, yemek ve uyku. Televizyon programında bu üç temel şey ihtiyacını aksatmamak için insanlara bazı uyarılarda da bulundu ve böyle bir şeyi kimsenin yapmamasını söyledi. Bazı kaynaklar bir ay sonra Finlandiyalı birinin iki yüz yetmiş altı saat uyanık kalarak rekoru kırdığını iddia etti. En uzun süre uyumadan durabilme rekorunun ise sahibi İngiliz Weston iddiaya göre dört yüz kırk dokuz saat uyumamadan ayakta kalmıştı. Ama herhangi bir kanıtları yoktu. yirmi beş Mayıs iki bin yedide Tony Wright rekorunu kırdığını iddia etti. yirmi dört saat videolarla bunu kanıtlayabileceğini söyledi. Avustralya Ulusal Uyku Araştırma Projesi ise en uzun uykusuz kalma rekorunun on sekiz gün yirmi bir saat kırk dakika olduğunu açıkladı. Bu alandaki en garip vakalardan bir tanesi de Paul isimli Macar bir askerdi. Kendisi Birinci Dünya Savaşı'nda görev almış ve savaş sırasında bir Rus asker tarafından başından vurulmuştur. Kurşun girdiği gibi ön tarafından çıkmış ama Paul hayatta kalmayı başarmış ve hastaneye kaldırılmış, üç gün sonra hastanede tedavisine devam edilmiştir. Paul gözlerini açıp kendine geldikten sonra bir daha hiç uyumamıştır. Doktorlar bu anormalliği tedavi etmek için uğraşsalar da başaramamışlardır. Paul emekli olup Budapeşte'ye yerleşmiş ve bin dokuz yüz elli beşte hayatını kaybettiği güne kadar hiç uyumamıştır. Uzmanlar az uyuyan insanların karşılaştığı en büyük sorunun tip iki diyabet hastalığı olarak belirtiyor. Glikozların işlenmesi daha yavaş olacağı için bu tip hastalıklarla karşılaşma ihtimalleri çok yüksek. Diğer bir hasar ise beyinde ortaya çıkıyor. Az uyku almış bir beyin, gerekli uykuyu almış bir beyine göre çok daha çalışmak zorunda kalmakta. Uykusuzluk büyüme hormonlarını da etkiliyor ve gelişme çağındaki bireylerin gelişimini yavaşlatıyor. Saat akşam on bir ile iki arasında herkesin uyuması şart. Çünkü bu saatlerde bağışıklık sistemini güçlendiren melatonin hormonunun salgılandığı saatlerdir. Saat on birde başlayan süreç gece ikide en yüksek seviyeye ulaşıyor ve ardından sabaha kadar süren bir azalış maratonuna girmektedir. Ben Berkay Atlas. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.